Herkese merhabalar sevgili Başaklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili Başaklar, lütfen fincanınıza doğru odaklanmanızı ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söylemenizi istiyorum. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım niyetinizde neler söyleyeceğiz, hep beraber izleyip görmüş olacağız. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı niyetinize şöyle bir açıyorum bakalım. Güzel şeyler olsun diyelim, güzellikler olsun diyelim. Ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen fincanınıza doğru odaklanın. Evet. Arkadaşlar belki fark etmişsinizdir. Burada su yazıyor. Fark ettiniz mi? Bakın S ve U harfi. Yani burada su yazısının yazılı olması bir şeyin temizleneceğini, daha iyi, yani yerine daha iyi bir sürecin gelebileceğini gösterir. Yani sıkıntılı günler için artık açık bir kapı bulunmuş ki o sıkıntının giderilmesi için böyle o suyla gidip artık daha taze, daha yeni ruhlu, daha iyi bir şeyin yerine gelmesi sizi mutlu edebileceğini de söyleyebilirim sevgili Başaklar. Arkadaşlar burada ben bir kova görüyorum. Kovanın olması bir şey doldurmak, istiflemek, e, bilinç potansiyelinizi yükseltmek, yani bilinçaltınızdaki o birikim potansiyelini yükseltmek için vermiş olduğunuz bir çabanın olabileceğini gösterir. Birikim, birikimler, yatırımlar, bunlarla alakalı konularda önemli şeyler gündeminize gelebilir ve bu gündeme gelecek şeylerde parasal konularla alakalı mevzularda yeni kararlar alabilme durumlarının olabileceğini ve bunun otuz beş gün içerisinde olabileceğini gösterir. otuz beş gün içerisinde birikim ve yatırımlarınızla alakalı yeni kararlar alabilirsiniz arkadaşlarım. Ve burada bir kalp ilişkisinin olabileceği isminde veya soy isminde Trabzon'un T'si olan bir kişiyle aranızdaki e, kalp ilişkinizin tamamlanabileceğini gösteriyor burada arkadaşlar. Ya da aranızda eğer bir ayrılma e, ya da bazı sıkıntılar yaşamışsanız, eğer problemler yaşamışsanız burada bunların düzeltilebilecek ve bunun yirmi dört gün içerisinde düzeltilebileceğini gösteriyor. İnşallah güzel şeyler olsun diyelim. E, yirmi dört günde bize güzel şeyler gelsin. Her şey günü gününe yazmış yani, o kadar e, net bir fal olmuş gerçekten. Ve sevgili Başaklar, burada bir anahtarla oynadığınızı görüyorum. Bir anahtar sahibi olmak istiyorum ama bu durumda ne yapacağımı bilmiyorum e, der gibisiniz. Burada anahtarla oynamanız arkadaşlar bir ev, bir arsa, bir dükkan ya da neyse her neyse bir araba da olabilir. Bu konuyla alakalı alım satım, alım satım kısımlarında yaşamış olduğunuz zorluklar olabilir.
Ya da e, dediğim gibi belki almak istiyorsunuz ama bazı maddi sıkıntılar ya da e, olası sıkıntılar olabilir. E, burada bununla alakalı mevzularda bir düşünmeniz lazım. Sağlam düşünmeniz lazım ama. Çünkü burada e, bir masa var. Masanın başında ellerinizi şu şekilde koymuşsunuz, düşünüyorsunuz. E, bu şekilde gösteriyor. O yüzden düşünün bakalım ama doğru kararlar vermeye niyet etmenizde fayda var diyebilirim. Dostlar, e, burada şöyle söyleyeyim. İki tane pencerenin yan yana çıkması ama ikisi birbirinden sanki farklı bir pencere. Bakış açıları, bakış açınıza bazı değişiklikler yapabilirsiniz. Uzun süreli, uzun soluklu bir bakış açınızı değiştirebilirsiniz. Belki kendinizde kültür olarak gördüğünüz ya da değişmez bir şey olarak gördüğünüz bir şeyin değişebileceğinin farkına varacaksınız. Hani eskiden evet böyle düşünüyordum ve bu benim için geçilmez bir kale gibiydi ama artık böyle düşünmüyorum dediğiniz bir durumu yaşayacaksınız diyor sevgili Başaklar ve burada bakış açınızda ciddi değişiklikler yaşanılabileceğini, bir olaya olduğundan daha farklı bir şekilde e, bakabileceğinizi gösterir bizlere. Ve sevgili Başaklar, burada üç kişiye laf anlatmaya çalışıyorsunuz. Elinizi bu şekilde yapmışsınız. Birilerine laf anlatmaya çalışmak, kendinizi ispat etmek ya da onlara bir şeyleri öğretebilmek için vermiş olduğunuz çaba yalnızca sizi yoruyor. Bırakın onlar ne yapmak istiyorlarsa yapsınlar, çünkü onlar zaten yanlış yapmaya alışmış insanlar oldukları için sizin e, yapmak istediğiniz şeylere ayak uyduramayabilirler. Bırakın kendi hallerinde kalsınlar, zaten yanlış yaptıklarında sizin doğru olduğunuzu fark edecekler ve o zaman da peşinizden gitmeyi de ihmal etmeyecekler. Siz böyle düşünün. Bazen birilerinin düşmesi gerekir, böyle olması gerekir. İsminize veya soy isminize Fransa'nın F'si, Adana'nın A'sı, bu harflerden birisi varsa üç rakamının olması eleştirel bir durumun olduğunu gösterir. Kendi içinizde kendinizi eleştiriyor ve eleştirdiğiniz yerde kendinizi düzeltmeye çalışıyor olabilirsiniz. Yani kendi ruhunuzun aynası olduğunuzu söyleyebilirim sevgili Başaklar ve bu aynaya sahipseniz eğer ilerleyen zamanlarda e, güzel şeylerin de sizi beklediğini söylemek istiyorum. Çünkü siz içinize yansıyan şeyleri düzeltmeye kararlı olarak görünüyorsunuz. Güzel şeyler olsun diyelim ve bir de arkadaşlar kuş kanatlarını açmış yukarıya doğru uçmaya hazır, fakat ayaklarından sanki bir şey bağlı gibi, ayakları birbirine bağlı gibi bir durumu var. Bir haberin size gelme olasılığının yüksek olduğunu fakat burada onu engelleyen bazı durumların olduğunu gösteriyor. Ama bu haber size gelir, korkulacak ya da endişe edilecek bir durum yok. Sadece biraz zamana ihtiyacının olduğunu gösteriyor. Zaman e, tekerrürden ibarettir. Güzel şeyler gelir.
E, sıkıntı yaratmamakta fayda var. Ve bir de arkadaşlar tatil beldesi gibi yerlere gidebilirsiniz. Böyle bir durum olabilir. Düşünceleriniz varsa bunları yapabilirsiniz. İki günlük kaçamak gibi düşündüğünüz şeyler varsa böyle durumlar. Bir de devletten beklediğiniz iki haber var olarak görüyorum ben burada. Devletten beklediğiniz haberler varsa bunların da gelebileceğini, iki haberin de geleceğini gösteriyor bizlere. Ve sevgili Başaklar, burada sırtınıza çocuğunuzu bağlamış ilerliyorsunuz. Diyorsunuz ki benim çocuğum bana yük değil. O benim kamburum olarak görünmesin. Ben çocuğum için her şeyi yapabilecek, her şeyi önüne sunabilecek kıvamdayım. E, ve çocuğuma destek çıkıyorum diyeceksiniz. Çocuğunuzu yalnız bırakmayacaksınız. Onun yalnızlaşmasına müsaade etmeyeceksiniz sevgili Başaklar. Ve siz gerçekten e, burada işte ben e, ona destek çıkıyorum, ben ona yardım ediyorum dediğiniz bir durum olabileceğini de gösteriyor bizlere. Aynı zamanda sevgili Başaklar, burada katman katman gelmiş kabuklar görüyorum. Şimdi katmanlaşmış bir kabuğun olması kendinizce e, hayatınızı bir koruma içgüdüsüyle ilerlediğiniz ve her konuda temkinli olmakta fayda var dediğiniz bir durumun olabileceğini gösteriyor. Ben temkinliyim ve temkinli ilerliyorum diyorsunuz burada. doksan üç rakamının çıkması, dokuz rakamı ilahi düzeyde çok düşündüğünüz şeylerin varlığını bizlere gösterir. üç de isyankarlığınızı temsil ediyor arkadaşlar. Ve bir de aynı zamanda hani üç rakamı e, bizlere e, Tanrı ve insan ilişkilerini de gösterir. Ve dokuz rakamı ile birlikte bunu desteklersek eğer e, mistik konularda bir güç elde edeceğinizi gösterir. Mistik konular sizin için önemli olabilir. Bu konularda e, güzel şeyler de var olabileceğini de söylemek istiyorum. Dualarla, dualarda kendinizi bulacağınız güzel gelişmeler var. Ve sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, Ay burcu Başak olan dostlarım, kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Alma verme dengelerini korumak ee, iyi olur diyelim. Ve desteklerde herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Bunu da bilginize sunmak isterim ve şöyle tabağımı da sizler için göstermek istiyorum. Ben de hepsini yorumlayacağım arkadaşlar. Tabakta çıkanlar bakalım bizlere neleri söyleyecek ve burada bir tiyatro perdesinin olduğunu düşünebilirsiniz. Sahne artık sizindir arkadaşlar. Asolist en son çıkar derler. Çünkü e, yani vurgunu o yapar. E, bam teline o dokunur. O yüzden burada öyle bir şey yapacaksınız ki, öyle bir hamle yapacaksınız ki herkese e, gerçek Oyunu göstereceksiniz. Gerçeği göstereceksiniz. E, bu da sizin hayatınızda önemli bir etkiye sahip olabileceğini gösterir bizlere. Herkes yalandan oynarken ben onlara gerçeği göstereceğim diyorsunuz burada. Bir kavanoz, kavanozun kapağı burada kendini göstermiş. Ee, arkadaşlar hazırlık gibi düşünebilirsiniz. Kavanozlar genellikle hani bir şeyi istiflemek e, gibi e, düşünebilirsiniz ya da işte e, ne derler, hani böyle biz menemenlikler falan yaparız ya, bir hazırlık gibidir. Siz de burada bir hazırlık yapmış ama bu hazırlığın artık bitim aşamasında gelmiş gibisiniz. Çünkü kavanozun kapağı açık bir şekilde görünüyor. Bu kapağın açık olması da e, arkadaşlar artık bir şeyin hazır olduğunu ve kıvamına geldiğini gösterir ve siz o kıvamı tutturarak yolunuza ilerliyorsunuz. Böyle bir durum gösteriliyor. Ve tırtılın olması tırtıl bir dönüşümü temsil eder. Artık yeniliklere adım attığınız yerde e, dönüşebileceğiniz bir durum var. Tırtıl yerde sürünürken bir süre sonra uçması, kelebek olması bile muazzam bir şeydir, öyle değil mi? Yani Allah'tan umut kesilmez. Her şeyin bir e, sebebi ve sonucu vardır. Bunu bilmekte fayda var. Birinden uzaklaşmışsınız, diyorsunuz ki yaptığı şeyler beni fazlasıyla irite etti ve ben ondan uzaklaşmaya başladım. Öyle bir uzaklaşma yaşıyorsunuz ki arkadaşlar arkanıza bile bakmadan resmen kaçıyorsunuz. Yani arkanıza bile bakmadan ilerlediğiniz bir durumdan söz ediyor. Ve burada sevgili Başaklar şöyle söylemek istiyorum sizlere. Elinize bir meşale almışsınız, sağa sola sallıyorsunuz. Önünüze ışık tutmaya çalışırken fevri hareketlerde bulunuyorsunuz. Bu da fevriliğin size vermiş olduğu bazı zararlar var. Dikkatli olun. O zarara kapılmamak için bir mücadele içerisinde olmanız gerektiğini söylemek istiyorum. Sıraya girmiş insanlar düzen ve tertibi bizlere gösterir. Hayatınıza düzenli ve tertipli insanlar alacağınızı, daha sadık, daha dostane insanların olabileceğini de gösteriyor tabii ki. Demlik, demlenmek, e, olgunlaşmak, bir sürecin daha olgun hale gelebileceğini bizlere anlatır. Siz olgunlaşmışsınız, taşmışsınız ve hatta başkalarına da bunu öğretecek kıvama da gelmişsiniz diyor. elli beşli yaş skalasındaysanız eğer sevgili Başaklar, burada e, toprağı elinize almanız anne ile alakalı yaşamış olduğunuz zorlukları bizlere gösterir. Annem konusunda çocukluğumdan beri çok zorluklar yaşadım diyebilirsiniz. Ya da e, annenin rahatsızlıkları, annenin bakımını üstlenmek gibi durumlarında var olabileceğini bizlere gösteriyor. Hadi bakalım güzel şeyler olsun diyelim sevgili Başaklar. Güzellikler sizleri bulsun inşallah. Ve şöyle kartlarımda da devam etmek istiyorum. Bakalım tarot kartları bana neler söyleyecek. Onun da yorumunu tabii ki yapmak istiyorum sizin için. Ve şöyle karıştırıyorum arkadaşlar.
Bazen kaybetmek bir bitişi göstermez, yeni bir başlangıcı da temsil eder. O yüzden durmaman lazım ve harekete geçtiğin her alanda seni güzel şeyler bekliyor. Özellikle ayın yirmi beşi ya da yirmi beş gün içerisinde e, vermiş olduğun bir mücadelenin karşılığını alabilmek e, seni mutlu eder. Fakat kapanı kısılmış bir şekilde kendini düşünüyorsan bir an önce yapman gerekeni yapman lazım. Sen diyorsun ki evet öyle diyorsun ama ben kendimi yorgun hissediyorum. Olabilir, hepimiz hayatımızda kendimizi yorgun hissettiğimiz dönemler olabilir. Ama tekrar yeniden ayağa kalkıp ilerlemek gibi bir e, güzellik de var. Ha, yani hayatımız boyunca sabrettiğimiz mevzularda yaşamış olduğumuz zorlukların üstesinden gelebilmek gibi bir e, niyetimiz olabilir. Ve sizler de o niyet içerisinde olun. Özlem ve arzuladığınız durumlar var. Birini özlüyor ve arzuluyorsunuz. Bu evlat olabilir, kardeş olabilir, aile bireyleri olabilir. Burada ha, burada kavuşmak diyor. Demek ki ilişkiyle alakalı özlem duyduğunuz bir kişiyle alakalı durumlar gündeminize gelebilir sevgili dostlar. Ve onunla kavuşmak, tekrar yeniden bir araya gelmek gibi bir durum var. Fakat diyorsunuz ki eğer birlikte bir araya gelirsek sadakat ve güvenin olması lazım. Ve önce biz bunu oluşturmamız lazım da diyebilirsiniz sevgili Başaklar. Bir konuda çok fazla hırslandığınızı görüyorum. Diyorsunuz ki beni öyle bir hırslandırdı ki yani ne yapacağımı bilemedim ama e, bu konuda karşılık bulamamak ya da yani bekledi, beklentimi karşılanmaması beni bir konuda hırslandırdı diyebilirsiniz. Basiretsiz olaylar olmuş olabilir. Evet, çok düşündüm, yapmak istediğim şeyler vardı ama bu olaylar beni biraz irite etti. Anlaşmazlık ve çatışma yaşadığım insanlar oldu diyebilirsin. Bu insanlarla arana bir e, mesafe açarak diyorsun ki intikam duygusu içerisinde olmak. Şimdi bunu böyle çok büyük bir şey zannetmeyin. Sadece hak yerini bulsun istiyorsunuz sevgili Başaklar. Yani şu olsun ama hak yerini bulsun ya dediğiniz bir mevzunun olabileceğini gösteriyor burada. Haklıyken e, haksız duruma düşmemek ve aynı zamanda hakkınızı savunmak gibi bir durumun olduğunu bizlere gösteriyor. Hadi bakalım hakkınızı alın inşallah diyelim. Ve sizin için üç tane kart seçeceğim sevgili Başaklar. Seçmiş olduğum kartlardan bir tanesi size bir anahtar enerjisi sunacak. Bakalım nasıl bir anahtar enerjisi var, onu da görelim isterseniz. Ve şöyle birinci kartı seçtim. İkinci kartı seçtim. Bu da üçüncü kartım. Hadi bakalım hangi kartı seçmek istiyorsanız orada bir bakalım isterseniz. İlk kartta başlayalım.
Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullanabilirsin ve doğru iletişim kurmaya da niyet etmelisin. Doğru iletişim kurmak, doğru insan olmak ve aynı zamanda süreci doğru ilerletmek sizi daha mutlu edecektir. O yüzden e, sabredin. Karşınızdaki insanlar sabrınızı zorluyorsa bile o ortamdan çekinin. Çünkü yanlış bir şey konuşmak sizi e, zor duruma sokabilir. İkinci kartı seçenler içinse seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu biraz daha zamana bırak. Serbest bıraktığın her şey sana döner. Bu gerçekten böyledir arkadaşlar. Bir şeyi çok düşünürsün, çok üstelersin, olmasını istersin, o olmaz. Ama onu düşünmediğinde, bir yerde artık bıraktığında, saldığında o sana dönmeye başlar. Aynı bu ilişkilerinizdeki insanlar gibidir. Birisiyle dostluğu bıraktığınızda, ilişkiyi bıraktığınızda o kişi sürekli sizi yad etmeye devam eder. Çünkü yani hani derler ya, kaçan kovalanır hesabı, gerçekten evren bu şekilde ilerliyor. Bu kozmos dediğimiz olayda öyle şeyler oluyor ki gerçekten siz bile şaşırırsınız. Ee, yani bu yüzden hani bir şeyin çok üzerine gitmemek ve üstelememek e, gerek diye düşünüyorum. Üçüncü kartı seçenler içinse cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da köşe, e, koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha az, daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten de çekinme. Cesaret sende fazlasıyla var ve ben buna inanıyorum sevgili Başak Burcu. Ee, sen cesaret ettiğin her konunun üstesinden gelebilecek kadar güçlü bir burçsun. İnşallah her şey senin için daha güzel e, ve cesurca gerçekleşsin diyelim. Ve sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, Ay burcu Başak olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.